Teşekkür ederim. Ama şimdi değil, başka işten çalışıyorum.
Bak Sena sana ne yaptı?
Ha, şimdi başka işte çalışıyorum diyor.
Babana bak, Sena sana ne yaptı?
Ne etti?
Bak kalp kalp koymuş, aralarına Arife yazmış.
Ay canım benim Sena, teşekkür ederim. Evet Arife. Arife abla yaz abla.
Thanos kötü yorum yazmışsan siler Ruhin.
Evet. Yok abla, Ruhin diye bir kişi silmişti. Evet, seni silmişti, dedim ki silme dedim, o kötü bir şey yazmadı. Yok, kötü bir şey yazmamıştı ya. Sade bilmiyorum ki bir şaka yapmıştı galiba. Evet Ruhin silme diyorum. Bakıyorum bazen siliyor. Ruhin yok, seni silemez daha. He, benim mi? Arife Çığrıkçı yaz çıkıyorum. Abla Nur der misin? Nur. Döndü.
Yusuf'un 3 tane çocuğu varmış babaanne.
3 tane. Ay maşallah, 28 yaşında. Aferin Yusuf, evlenmiş maşallah. Bizim kızlar daha evlenecek de oho. 3 tane çocuğum var. Allah bağışlasın Yusuf. Can Yusuf'um benim. Selam. Döndü. Teşekkür yazdı. Merhaba abla. İyi yayınlar. Nurcan'dan gazeteler. Oy Nurcan'ım hoş geldin. Nurcan benim kanal arkadaşım. Ne yapıyor Nurcan? Yusuf hangi bekar? Ha, Yusuf hani bekardın diyor. Yusuf yeni evlenmiş. 3 tane ikiz çocuğu olmuş. Nurcan. Yeni evlenmiş. Sonra 3 ekiz çocukları olmuş. <laughs> Nurcan. Hoş buldum ablacığım. Ne yapıyorsun Nurcan? O çocuklar benim diyor. <laughs>
Ruhin engelleme kimseyi. Sadece yorumunu sil.
Geldi mi Ruhin? Ana gelmiş.
Evet.
Ruhin hoş geldin. Ben yine canlıdayım Ruhin ablamın diye bilirim. Ha bak ablamın diyebilirim. He. Ablası neymiş? Ay Yusuf yaşından 21 diyalen. Ne? Diyalen. Nurcan abla hoş geldin diyor.
Arife yazıyor Sena. Arife abla yaz. Zaten anlamıştım. Anlamıştım. Yusuf yeni evlenmiş. Üç tane iki çocuğu olmuş. Yusuf 28 yaşındayım. Ha ha diyor şeyler. Yusuf 28 mi 26 mıydı? Olsun evlenirsin de. İki kız bir oğlum var abla. Güle güle büyüt. Hoş buldun Yusuf. Sen de hoş geldin diyor. Nurcan ne yapıyorsun? Çekiyor mu yine şey? Türkü şarkı bir şeyler. 27 yaşındayım maşallah. Tanos da 27 yaşındaymış. Allah hayırlı ömür versin inşallah. Teşekkür ederim Nurcan abla. Ruhin hoş buldum. Sen de hoş geldin. Nurcan şu Ruhin'e şey olabilir misin abone? O da iyi bir çocuk. He, Ruhin. Yeni gelenler ekranımızı çift tıklayalım. Arife ablamızı mutlu edelim. Evet. Arada atıyorum şarkı abla. Çok güzel şarkı. Aha bak tef. Aa, ne oldu yine? Yine siliyor ha.
Değil mi geldin?
Gel. Evet. Niye ben engellemiyorum bunu?
Dur babaannem.
Hı hı hı.
Zero.
Niye olmuyor? Bak.
Tamam bekle.
Heh, dur. Dur onu engelledim.
Bekle kolunu.
Şeyden çıkartıyor. Allah Allah. Lan benden ne derdin var senin eşşoğlu eşek? Niye silinmiyor?